Bitki yıllar bilim adamnar taa sık çekettilär sölemää eşil energiyanın faydalıı için. Ölä bu gelecektä onnar söleerlär, ani güneş var nicä bütündän kaplasın elektroenergiyayı. Ölä Dizgincä küüyü oldu ikinci yaşamak punktu Gagauziyada, neredä koydular güneş panellerini 1 ektarda. Erdeki primariya teklif etti investoru Kişinövdan. Krizis energetika uurunda bizim devlettä bu yıl taa çok getirer ona, ani ekonomika agentleri hem yaşayannar geçerlär alternativ energetika sızıntılarına, koyulêrlar veträklar, su stanţiyaları hem güneş panelleri. Ölä Dizgincä küüyündä erli administraţiya teklif etti investoru, angısı giriştirdi proekti 700 bin evroya da koydu güneş panellerini. Primarın Vasiliy Kapsamunun laflarına görä, küü ilerleyecek, çünkü vergilär kalaceklar erli bücettä hem kurulaceklar iş erleri.
Bu yılın çeketmesindä primariya büük bir iş yaptı, deyni çekmää investor bizä küüyä. Bu işi biz barabar yaptık агентство привлечения инвестицийlan. İş çekedildi yılın çeketmesindä. İnvestor gördü, ani biz açık işleeriz, bizä var nicä inanmaa. O üzdän o kaldı bizim küüdä bu programaylan. Biz çekedecekän bu işi, biz yaptık публичная консультация küüyün yaşayannarınnan, neredä hepsicii insan karar verdi, ani kolvermää, ko investor gelsin.
Gagauziya bu dolay, neredä güneş şılêêr bütün yıl. O meraklandırêr investorları koymaa deyni burada alternativa energiya sızıntılarını. Nicä nışannadı investor Dmitriy Voloşin, güneş panellerin koyulması ii alternativa adet energiyasına maasuz krizis vakıdında.
Мы, в свою очередь, зарегистрировали компанию
Biz kendi sıramızda açtık kompaniyayı Dizgincidä da hepsi vergileri ödeyecez Gagauziyaya, maasuz küüyä. Ama diil Kişinöva. Olacek bir-iki iş eri, diil çok, ama alacez çocukları Dizgincidän.
Но будем брать ребят с Дизгинджи.
Güneş panellär koyulêr 1,5 ektarda. Onnar vereceklär 1000 kilovat elektroenergiya, söledi küüyün primarı.
1000 kilovat солнечная энергия. Biz göreriz, ani burada her gün işlär olêrlar. Bu olacek bir küüyün estetikası olarak da, var nicä sölemää, ani ikinci, üçüncü küülär Gagauziyada, neredä koyulu bu солнечный panellär. Biz bileriz, ani bu olacek büük bir proekt bizim küüyä dooru olarak, nicä investor geldi bizim küüyä. Bundan sora biz savaşacez ileri dooru da çalışmaa başka investorlarlan da. Biz gösterecez bir örnek, ani adam geldi, büük parasını soktu. Ani var nicä primariyaylan lafetmää, biz açıkız, biz bişey saklamêêrız. Biz herzaman destek olacez, yardımcı olacez, nicä bizim ekonomiçeskiy agentlara, nicä ki başkaları da gelecek, isteyecek bizdä küüdä bir bişey islää yapmaa.
Elektroenergiya, angısı verilecek güneş stanţiyasından, satılacek Moldovan kompaniyasına Premier Energy.
Ну, потому что, во-первых, зелёная энергетика, вы видите, что происходит у нас.
Neçin eşil energetika? Görersiniz, ne olêr bizdä devlettä, yok kendi energiyamız. Baalıyız energoresurslardan. Bän sayêrım, ani biznes lääzım koysun parayı energetika uuruna devlettä, ki taa az baalı olalım komuşu devletlerä. Ekspertlerin aralarında bakışlar diil bir türlü, faydalı mı osa kötü getirer bizim tabiata güneş energetikası. Faydası onun o, ani energiya veriler kendi tabiatlan. Güneş energiyasını var nicä kullanmaa bakmadan, neredä siz yaşêêrsınız. Hem onun ekologiya tarafından büük paklıı. Ama var kötü tarafları da. Harçlar vermää deyni eşil energiyayı taa üüsek, ne kadar başka elektroenergiya çeşitlerindä. Geçirärkän elektroenergiyayı büük erlerä, harçlar büüyerlär. Hep ölä büük finanslar harcanêrlar almaa zaräd stanţiyalarını da. Zinaida Kanţer, Grigoriy Stavilov, GRT Haberlär.